Olamadım aşktan yana bak. Dönemedim tekrar aşka yak. Varamadım sana yine bak. Kalmadı bu aşktan halim bak. Yetti artık etti canıma tak. Sarıl bana geçsin zaman tik tak. Kapı çaldı kim o tak tak tak. Karşımda ummadığım kişi bak. Kapatın ışıkları dönsün dünya. Uyanın artık hepsi bir rüya. Karşıma çık ve söyle bana. Seviyorum seni ben hala. Uzattım elimi yoksun yanımda. Taktım kafaya geleceğim yanına. Sarıl bana ve ve hiç bırakma. Seviyorum seni lütfen anla. Dön gel geri bana lütfen Ersin kalbim rahatına sen varken. Sen yoksan hep körüm ben de zaten. Aşığım sana ben küçüklükten. Yıllar geçti gelmedin sen geri, özlüyorum lütfen ver kendini. Unutamamışım sensin karşımdaki Allah'ım şoktayım gerçek mi? Yoksun sen, yoksul ben. Gel geri, özlettin kendini. Yoksun sen, yoksul ben. Gel geri, özlettin kendini. Kelepçeyi tak prangayı vur kalbime, inlesin her yer inim inim diye. Al beni sok kalbine geri yine. İstiyorum sevinmeyi hep seninle. Bakamaz benim gibi sana kimse. Anlayacaksın bunu zaman geçtikçe. Bulamadım bak beni terk edince. Düşün artık işin sonu neydi ki böyle? Yolum yokuş, koştum yoksun. Gel geri, gönlüm hoş olsun. Nazar değmesin sana inşallah. Ne güzel şeysin sen maşallah. Tam benlik yakışır benim yanıma. İsterse çıkarız dünya turuna. Varamadı gene sana yolum olamadı bana gene konum gelmek istiyorum yanında yokum. Sarıl bana kalbim güzel koksun. Baktım yoksun koştum yoruldum daldım boğuldum sarıldım kaldım. İstemedin yandım bana sen lazımsın gittin gelmedin tek kaldım. Yapamıyorum sensiz çok bunaldım al kalbim sende kalsın. İstemiyorum gerisini sevgi sende mutluluk sende ben de seninle. Sensin benim her şeyim gökyüzüm bir tanem yaşıyorsun öyle gelip halimi görsen. Sıkıntılardayım keşke beni öpsen geçer o zaman belki benim öfkem. Dön gel hep gel sen ve ben sonsuzluğa. Dön gel hep gel Sen ve ben sonsuzluğa.